Çağhan Hocam, liposuction öncesi 5 ipucumuz ne olur?
Birincisi, hastanın bol miktarda sıvı alması lazım ameliyat öncesinde. Çünkü ameliyat sonrası hastanın hem sıvı hem elektrolit kaybı olacak. Onun için ben aktif diyet yaptım, hemen sonrasında liposuction yapıyorum gibi bir şeye girmemesi gerekiyor. Liposuction veya yağ alma ameliyatları öncesinde hastanın özellikle ameliyattan birkaç gün öncesinde bol su içmesi, ameliyattan sonra hem kendisine gelmesi hem de sonucun daha iyi olması için bizim için çok önemli. İkincisi, eğer liposuction ameliyatı başka bir ameliyatla birleştirilecekse, karın germe gibi, kesinlikle sigarayı kesmesi gerekiyor. Sadece liposuction'da sigara içsek olur mu? Azaltmanız belki yeterli olur ama başka bir ameliyatta, kombine bir ameliyatsa kesinlikle sigarayı bırakmanızı öneriyoruz. Üçüncüsü, kan sulandırıcılar liposuction'da çok önemli. Özellikle kapalı bir alanda yapılan bir işlem olduğu için hekimin kontrolünde olan bir durum değil. Onun için kan sulandırıcı ilaçlar veya kan sulandırıcı bitkisel destekler, ne gibi? Koenzim Q10 gibi, yüksek dozda E vitamini gibi ameliyat öncesi bir hafta kesinlikle kullanılmamalı. Hatta daha kolayını söyleyeyim. Ameliyattan bir hafta öncesinde hasta bitkisel veya normal olarak ne kullanırsa kullansın hekimiyle irtibat halinde olmalı. Böylece ameliyat sonrası oluşabilecek morluk ve şişlikleri minimalize edebilir.